Merhaba iyi günler iyi hafta sonları. Yapmak istemediğim bir yayın yapıyorum çünkü çok rahatsız edici bir durum söz konusu. Suriye'de yaşananlardan sonra buradan Türkiye'de bir Alevilere karşı siyasi bir meydan okuyuş söz konusu oldu. Sosyal medyada özellikle kendini gösterdi. Bazı e, Geleneksel medyada da izlerini gördük. Siyasal Alevicilik diye bir şey çıkardılar ve buradan harekette Suriye'de yaşananların, Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin Türkiye'de Alevileri rahatsız ettiği ve Alevilerin bu konuda bir takım tariklere, bir takım arayışlara yöneldikleri yolunda bir kampanya başlatıldı baktım bu kampanyayı yapanlara isimlerini biliyoruz. Bunlar aslında troller. İktidar yanlısı bilinen troller ve şunu da biliyoruz ki bu kişilerin büyük bir çoğunluğu yakın dönemin mahsulü isimler. Yani Türkiye'de İslami hareket içerisinde, milli görüş hareketi içerisinde yıllarını vermiş insanlardan ziyade yakın bir dönemde iktidar trenine atlamış ve ee, buradan e, özellikle sosyal medya üzerinden bir takım nefret söylemlerini kusan kişiler. Şimdi sıra Alevilere gelmiş ama bu kişilere baktığımız zaman e, bunu çok da abartmamak gerektiğini düşündüm açıkçası. Çünkü bunlar ateş olsa cürümleri kadar yer yakarlar diye düşündüm. E, ama şunu da tabii ki biliyorum, bunlar bir yerlerden cesaret alıyorlar, bir yerlerden teşvik ediliyorlar, onu anlamak mümkün. Ama Türkiye'nin e, tarihinde Alevi-Sünni gerginliği bir dönem çok vardı. 1970'li yıllarda benim ilk geçtik dönemlerimde çok acı olaylar yaşadık Çorum'da, Kahramanmaraş'ta. Büyük katliamlar yaşandı. Başka yerlerde de yaşandı ama en çarpıcısı, en acısı Kahramanmaraş'tı. Sonra yıllar sonra Sivas'ta bir başka katliam yaşandı. Orada Aziz Nesin bahane edildi ama Sivas'ta Madımak Oteli'nde e, insanlar katledildi, yakıldılar. Ateşe verildi e, biliyorsunuz otel ve karşısına insanlar bir tür hezeyan halinde miting gibi bir şey yaptılar böyle acı deneyimlerimiz var Türkiye olarak ve Türkiye'de zaten bir Kürt sorunu var bir de bunun üzerine bir Alevi Sünni sorununu tekrar Türkiye'nin yaşayacak ne mecali ne enerjisi ne bir şeyi var çok saçma sapan bir şey ama birileri bunu hep bir şekilde kenarda yedekte tuttular İlginçtir, Türkiye'de ve dünyada aslında İslami hareketler, Sünni İslami hareketlerin yükselişi 80'li ve 90'lı yıllarda çok bariz bir şekilde gözüktü. Buralarda bir mezhep meselesi çok fazla karşımıza çıkmadı. Bunun bir nedeni aslında İran devriminin ki Şii çoğunlukta yaşanan ve Şii bir din adamının Ayetullah Omeyni'nin liderlik yaptığı Devrimin sünni dünyada da çok büyük bir sempati doğurmasıydı. Bunun etkileri baya bir süre sürdü. Fakat belli bir aşamadan sonra İran-İslam devriminin aslında bir aynı zamanda diyelim bir milli devrim olduğu iyice ortaya çıkınca İran'ın, Tara'nın mezhepler üstü e, iddiasının çok da gerçek olmadığı ortaya çıktı. Fakat mezhep meselesinin gerçek anlamda İslam hareketlerinin gündemine gelmesi 2000'li yılların sonrasında 2000'li yıllarda Irak'ta başladı. Zarkavi'nin El Kaide liderliği sırasında Irak'ta ilk defa Şiilere yönelik saldırılar yapıldı. El Kaide'nin çok daha tasvip etmediğini biliyorduk. O zamana kadar yoktu. Ama Zerkavi'nin başlattığı Irak'ta çünkü biliyorsunuz Saddam rejimi yıkılıp ülkede çoğunlukta olan Şiiler yönetimi ele alınca Sünni Araplar içerisinde El-Kaide ve benzeri yapılar güç kazandılar ve bir tür olayı rejimle mücadelenin ötesinde Şiilerle mücadeleye çevirdiler. ve Ama çok daha çarpıcısı yine El Kaide içerisinde türemiş olan IŞİD beraber yaşandı. IŞİD hem Irak'ta ama esas olarak Suriye'de Sünni olmayan topluluklara çok ciddi bir şekilde savaş açtı. Çok büyük katliamlara imza attı. Suriye'de özellikle sırf Alevi oldukları için Arap Alevisi diyoruz. insanlar katledildiler ve burada da gerekçe tabii ki iktidarın Alevi bir azınlık tarafından kontrol edildiği iddiasıydı. Ve e, bu hastalık e, mezhep çatışması hastalığı Zerkavi ile beraber ama IŞİD daha da hızlı bir şekilde gündeme geldi. Ve bu arada şunu da gördük. Türkiye'de ve başka ülkelerde de o ana kadar mezhep meselesini çok fazla dert etmeyen hatta Şiilere karşı çok da empatik olan en azından Sünni bir takım İslamcılar birdenbire Şii karşıt oldular. Burada tabii Suriye'deki Sünni ağırlıklı e, mücadelenin iç savaşa e, İran'ın doğrudan müdahale etmesi, İran'ın hem kendisinin devrim muhafızları aracılığıyla hem de Lübnan'da Hizbullah'a devreye sokarak Lübnan'daki Hizbullah'a devre sokarak e, Esad rejimine destek vermesi ve sonuçta Suriye'de bir tür Alevi-Sünni çatışması gibi bir hava yaratıldı. Ne derece gerçeği yansıttığı tartışmalı bir olay ama İslamcı anlatıda da bu oldu. Ve Türkiye'de bundan çok ciddi bir şekilde etkilendi. Ve şimdi yıllar sonra Esad rejiminin devrilmesiyle beraber bir takım isimler bunu bir Aleviliğe karşı, Alevi diktatörlüğü diyorlar e, genellikle Esat rejimine. Ona karşı bir zafer olarak ilan ettiler ve bunu o kadar yüksek sesle söylemeye başladılar ki tabii ki buradan Türkiye'deki Aleviler de rahatsız olmaya başladı. Suriye'de Alevilerin başına neler geleceği tartışıldı. Yalan yanlış haberler dolaşıldı. Her ne kadar HTŞ yönetimi... Tüm kesimleri kaplayacağını söylese de... ...çok sayıda spekülasyon ortada dolaştı. Bunların büyük bir kısmının doğru olmadığını biliyoruz. Bu iddiaların... E, ...bir takım Alevi çevreler tarafından... E, ...çok ciddi bir şekilde gündeme taşınmak istediğini de biliyoruz. Ama burada... serin kanlı ve soğuk kanlı yaklaşmak gerekiyordu. Burada ayarlar kaçabiliyor. Şimdi şöyle bir şey var... E, dün Denizli'de Cumhurbaşkanı AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Suriye'ye tabii ki kongresinde Denizli'deki AK Parti kongresinde Suriye'ye geniş bir yer ayırdı ve orada şunları söyledi. Suriye'de büyük bir halk itirali gerçekleşti. CHP tarafında bir matem havası var. Şam'daki müttefiklerini kaybetmelerinin şokunu hala atlatamadılar. Fikri akrabalıkları olan bazı rejiminin düşmesini hazmedemediler. Buraya kadar bir yerde anlaşılabilir. Hani diyelim ki siz siyasi olarak onlara yakınsınız. Onun için de Esad rejimini tercih ediyordun, ediyordunuz diyebilir. Bu bir yerde siyasi bir argüman. Ama burası çok önemli. Hadi eski genel başkanlarının kuyruk acısını biliyoruz. Eski genel başkan. Kemal Kılıçdaroğlu. Onun Bağız rejimi ve Esed sevgisinin altında farklı sebepler var. Ne olabilir bu farklı sebepler? Şimdi ne olabilir? Devamında ama yeni genel başkanın niçin bu kadar rahatsız olduğunu merak ediyoruz. Erdoğan şunu söylüyor. Tamam Kılıçdaroğlu Alevi'ydi. Bunun için rahatsız oldu. Özgür Özel Alevi değil. O niye rahatsız oluyor? Bu çok yanlış. Tabii ki bunu kastetmedim diyecektir ya da çevresindekiler bunu diyecektir ama herhalde bu çok net bir şekilde görülüyor. Daha devamı da var. İşte Halep Kalesi'ndeki yıldızlı bayrağa diye rahatsız oluyorsunuz vesaire. Bunlar çok sakıncalı, tehlikeli yaklaşımlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği meselesi Genel e, Cumhurbaşkanı adaylığında da çok gündeme geldi. Hatta kendisi bu konuda bence çok iyi bir video da yaptı. Ama kaybetmesinde Alevi Alevi olmasının etkisi olduğunu söylemek abartılı olmaz. Ahmet Çıkla yaptığım bir yayında Ahmet Şık bunu dile getirdiği için daha adaylığından önce, adaylığı daha tam resmen açıklanmadan bunu kullanacaklar. E, iktidar bunu kullanacak dediği zaman çok tepki almıştı. Onu da hatırlayacaksınızdır. Ama biliyoruz ki maalesef Türkiye'de böyle bir realite var. E, Aleviler sayıca az oldukları için sayıca çok olanlar onlar üzerinde bir üstünlük iddiasında bulunabiliyorlar. Ve böyle olur olmaz yerlerde bu kişilerin Alevi kimliklerini ciddi bir şekilde karşılarına sanki bir kabahatmiş gibi çıkartıyorlar. Şimdi birazcık konuyu bilenler Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği ile Esat ailesinin Aleviliğinin aynı olmadığını bilirler. Herhalde Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyordur. Alevilik yetpareye homojen bir yapı değil. Farklı farklı Alevilikler var. Arap Aleviliği dediğimiz olayın mesela bir Tunceli'deki, Dersim'deki Alevilikten farklı olduğunu birazcık bilenler bilir. Ben bir mozaik olarak Türkiye yayın dizisinde bu konuyu başlı başına Arap Aleviliğini başlı başına ele aldım Alevilikten farklı olarak çünkü birebir aynı değil. Ama bunu bilirler ama bilmezden gelirler ve Aleviliği bir taraftan hem e, şeye e, Ahmet Eşşaraya herkesi kapsayıcı ol derler bir yanda ama diğer yandan. E, Suriye'deki Alevilik olgusunu bir suçmuş gibi, bir suçlamaymış gibi dile getirirler ve bunu Türkiye'ye de taşırlar. Bunlar çok gereksiz, tehlikeli hususlar. Türkiye şu anda e, adı böyle konmuyor ama Kürt meselesini çözmek gibi bir dertle uğraşıyor. Kürt meselesini çözmeye çalışmak başlı başına çok büyük bir sorun. Bu çok zor bir yol. Şimdi Kürt meselesini çözme iddiası ya da adı böyle konmasa da böyle bir olayla uğraşan Türkiye'nin bir de Alevileri tahrik etmek gibi bir lüksü olamaz, olmamalı. Ve herkesin bu konuda çok dikkatli olması lazım. Özellikle de ülke yönetenlerin ve şu başkanlık seçiminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ama burada adını söylemese de bile söylemese de biliyoruz ki Kılıçdaroğlu'na yönelik Alevilik üzerinden Suriye mesajları veriyor. Ve Suriye'de yıllar sonra istediği tür bir rejim değişikliği yaşandığı için bunun verdiği bir muzaffer edayla bunu söylüyor. Ama bu çok yanlış. Türkiye'de Aleviler sayıca az olabilirler Çinlilere göre ama bayağı milyonlarca insan var. E, çok önemli yerlerdeler çok eğitimli bir kesim ama çok da sorunları olan bir kesim ve kimliklerine özellikle 80'li 90'lı yıllardan itibaren daha fazla sahip çıkan bir kesim. Dolayısıyla bu tür trollerin yapmaya çalıştığı şeyleri dizginlemek ve onların o tür insanların cesaret almasına izin verecek söylemlerden kaçınmak gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye yine çok kötü olaylar yaşayabilir. Yaşayacağını sanmıyorum. Bunu bir siyasi bir retorik olarak kullandıklarını düşünüyorum ama e, yine de Türkiye gibi bir ülkede Türkiye'nin istikrarsız olmasını ki istikrarlı bir ülke olup olmadığı ayrı bir tartışma konusu. İstikrarsız bir ülke olmasını isteyecek çok güç var. Bir de Alevi-Sünni meselesi, bir mezhep meselesini tekrar e, devreye sokmayalım. E, Alevi kardeşlerimizi lütfen tahrik etmeyelim. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.